Tamam, devam edebilirsin Bülent abi, hadi. Abi niye diyorsam aynı yaştayız.
Ama açmayacağım abi.
Vallahi ha işte atmayacak işte. Diğerleri doldu. Hadi ya. Bugün nasıl gidiyor, iyi mi?
İyi ya. Zarar yok.
Yenge kurtarıcı sensin biliyorsun değil mi?
Evet. Yanımdan ayırmıyorum.
Hiç hiç ayırma. O da tamamdır abi, gönderdim ben hepsine. Bülent abi odayı her şeyi hallettirdim ben. Tamam. Yine bir şey olursa söylersin bana. Tamam. Hadi şansın bol olsun. Ben kaçtım.